Antik Yunan'daki misafirperverlik, yani şu meşhur xenia kavramını şöyle bir düşünelim.
Hı hı.
Okulda, kitaplarda hep bir erdem, bir nezaket kuralı olarak karşımıza çıktı, değil mi?
Evet, hep böyle anlatıldı.
Peki ya bu misafire iyi davranmakla falan ilgili değil de düşmanlıklarla dolu bir dünyada hayatta kalmayı sağlayan soğuk, hesaplı ve teknik bir protokolden ibaretse?
Yani bir tür zorunluluk diyorsun.
Aynen. Ya her adım ölümle yaşam arasındaki çizgiyi belirleyen birer şifre ise? İşte bugün elimizdeki kaynaklar tam da bu iddiayı ortaya koyuyor. Önümüzde Safa Kaçmaz'ın Homeros ve İlyada'yı Sosyogonik Okumanın Önemi başlıklı çalışmasından bir bölüm var.
Evet, amacımız da basit aslında. İlyada'daki o meşhur misafir karşılama ritüelini ahlaki bir erdem olarak değil de toplumlar arası teması düzenleyen, neredeyse bir yazılım gibi işleyen bir temas rejimi olarak anlamak.
Kesinlikle.
Ve bu yazılım benzetmesi çok yerinde. Çünkü metnin ana tezi tam olarak bu. Bize hep Xenia'nın bir ahlak dersi olduğu söylendi.
İyi insan ol, misafirine iyi davran.
Aynen öyle. Ama kaynak diyor ki, unutun bunu. Bu bir ahlak meselesi değil, bir hayatta kalma sistemi.
Hı hı.
Toplulukların birbirini yok etmesini önleyen ve daha da önemlisi aralarında bilgi akışını sağlayan bir tür sosyal teknoloji bu.
Bir teknoloji.
Evet, bir teknoloji.
Ve bu teknolojinin de dört temel adımı var ki bu adımlar bugün bizim de yol haritamız olacak. Önce yemek, sonra hediye, ardından ad ve en sonunda anlatı. Bu sıralama da kesinlikle tesadüfi değil. Her bir adım bir sonrakinin kilidini açan bir anahtar gibi. O zaman hemen ilk adımdan, bence en sarsıcı olanından başlayalım. Homeros'taki ilk ve en katı kural şu: Kim olduğunu sormadan önce karnını doyur.
Evet, bu çok çarpıcı.
Bu bizim bütün sosyal kodlarımıza aykırı. Bugün birinin evine gitseniz ilk yapacağınız şey merhaba ben diye kendinizi tanıtmaktır.
Tabii ki.
Ama Odyseia'da Telemahos, Menelaos'un sarayına geldiğinde olanları bir hatırlayalım mı?
Hmm.
Kimse onlara siz de kimsiniz demiyor. Önce içeri alınıyorlar, yıkanıyorlar, en güzel etler önlerine konuyor, şaraplar ikram ediliyor.
Tam bir ziyafet. Ancak karınları doyup rahatladıktan sonra Menelaus soruyor. Şimdi söyleyin bakalım, siz kimlerdensiniz?
Neden? Yani aç birini doyurmak tabii ki güzel bir şey ama kaynak bunun stratejik bir hamle olduğunu söylüyor. Neden bu kadar önemli? Çünkü metnin de altını çizdiği gibi bu bir nezaket inceliği değil, dönemin hayatta kalma hukuku.
Değil.
Yaklaşık dört bin beş yüz yıl önceki Ege dünyasını şöyle bir gözümüzde canlandıralım. Etraf sürekli savaşan, birbirine düşman küçük topluluklarla dolu. Her yabancı potansiyel bir tehdit.
Kesinlikle.
Böyle bir ortamda kapınıza gelen birine anında adın ne, hangi kabileden geliyorsun diye sormak aslında dost musun, düşman mı diye sormaktır.
Doğru.
Eğer düşman bir kabilenin adını verirse o an kan dökülmesi gerekir. Ama ortada henüz hiçbir bağ yok. İşte yemek bu bağı kuran ilk hamle.
İlk adım yemek sunmak bir ikram değil, bir ilk ittifak eşiği. O yemeği paylaştığınız anda misafirin bedeni dokunulmazlık kazanır, fiziksel olarak ona zarar veremezsiniz. Bu yüzden kaynak metnin o kilit cümlesi her şeyi özetliyor aslında. Hayat kimlikten önce güvence altına alınır. Vay be!
Önce yaşama hakkını tanırsın, kimliğini sonra öğrenirsin.
Hayatın kimlikten önce gelmesi. Bu modern insan için anlaşılması ne kadar zor bir mantık. Biz kimliğimizle var oluyoruz, kimlik kartlarımız, pasaportlarımız var.
Kimlik her şeyden önce geliyor bizim için.
Aynen. Onlar içinse kimlik hayati bir risk unsuru. Peki tamam, yemekle bir ateşkes sağladın diyelim, karşındakinin canı artık güvende. Ama bu çok kırılgan bir durum, sözlü bir anlaşma gibi.
Hı hı.
Bunu nasıl daha kalıcı, daha somut bir şeye dönüştürürsün? Sanırım hediyeler bu noktada devreye giriyor, değil mi?
Tam olarak bu noktada. Yemekle kurulan o anlık ve bedensel bağ, hediye ile kalıcı ve maddi bir kanıta dönüştürülür. Hediye o an kurulan ittifakın görünür hale gelmesi, somutlaşmasıdır. Ve buradaki mantık bizim modern ekonomik mantığımızdan tamamen farklı.
Çok farklı.
Mesele hediyelerin maddi değerlerinin eşit olması falan değil.
Evet, İlyada'daki o inanılmaz sahne hemen aklıma geliyor. Savaş meydanının ortasında Troyalı Glaukos ile Akalı Diomedes karşı karşıya geliyor. Kan dökülmesi an meselesi.
Evet.
Ama savaşmaya başlamadan önce birbirlerine soylarını soruyorlar. Ve bir anda dedelerinin bir zamanlar misafir dost olduklarını fark ediyorlar. O an savaş duruyor.
İnanılmaz bir an. Diomedes mızrağını toprağa saplıyor ve diyor ki, sen benim Argos'taki dostumsun, ben de senin Likya'daki dostunum. Ve bu dostluğu tazelemek için zırhlarını değiştiriyorlar. İşin en çarpıcı yanı da bu. Glaukos, yüz öküz değerindeki altın zırhını çıkarıp Diomedes'e veriyor, karşılığında ise sadece dokuz öküz değerindeki tunç zırhı alıyor.
Evet.
Bugünün mantığıyla bu korkunç bir kazıklanma olurdu.
İşte anahtar kelime bu. Değer. Biz değeri parayla ölçüyoruz.
Evet.
Onlar ise ilişkiyle ölçüyorlar. O sahnede zırhların ekonomik değeri önemsiz. Önemli olan o değiş tokuşun kendisi.
O zırhlar artık birer zırh değil, iki düşman kabilesi arasında kurulan barışın ve ittifakın canlı kanıtları.
Kanıtı.
Hediye, mülk değeri taşıyan bir nesne olmaktan çıkıp ittifakın belgesi haline geliyor. Metin bu mantığı daha iyi anlamamız için çok ilginç paralellikler kuruyor. Mesela Tevrat'taki Yahuda Tamara anlatısı.
Hmm. Tamara kimliğini gizleyerek kayınpederi Yahuda ile birlikte olur ve ondan bir kanıt ister. Yahuda da ona mührünü, kaytanını ve değneğini verir. Bu eşyalar bir ücret değildir.
Değildir. Aralarında kurulan ilişkinin, doğacak çocuğun meşruiyetinin ispatıdır. Tıpkı zırhlar gibi. Safa Kaçmaz'ın çerçevesi bu noktada çok net. Hediye, mülk değeri değil, ittifakın kanıtıdır.
İttifakın kanıtı. Bu çok güçlü. Yani hediye bir hatıra değil, adeta bir senet gibi. Aramızdaki anlaşmanın somut, herkesin görebileceği delili budur diyorsun. Aynen öyle, bir tür tapu senedi gibi. Tamam, o zaman sıralamayı tekrar gözden geçirelim. Önce yemekle hayatı güvenceye aldın, potansiyel düşmanı nötralize ettin, sonra hediyeyle bu güveni somut bir nesneye, bir kanıta bağladın. Ve ancak bu iki aşama tamamlandıktan sonra ritüelin en tehlikeli kısmına geliyoruz. Adın sorulması, yani kimliğin ortaya konması. Evet, en riskli an. Odyssea'da Kral Alkinoos'un gemisi batmış ve kim olduğunu bilmediği Odysseus'a söylediği sözler durumu mükemmel özetliyor. Yediğin içtiğin senin olsun, sonra anlat kimsin ve nerelerden geldin. Mantık bizim için tamamen tersine dönmüş durumda.
Evet, çünkü bizim modern bireyci kimlik anlayışımız için kimlik her şeyin başlangıcı, bir ön koşul.
Tabii anahtar gibi bir işe başvururken, bir sosyal medya hesabına girerken, hatta bir kafeye girerken bile önce kimliğimizi sunarız. Kimlik bir anahtar gibidir, kapıları açar. Homeros'un dünyasındaysa kimlik pimi çekilmemiş bir el bombası gibi.
Çok iyi benzetme.
Çünkü adın, soyun, geldiğin yer, bunların hepsi seni bir topluluğa bağlar ve o topluluk karşındakinin düşmanı olabilir. Dolayısıyla kimlik, düşmanlığı tetikleyebilecek en tehlikeli veri. Bu yüzden ancak güvenli bir bağ kurulduktan sonra, yani yemek yenip hediye verildikten sonra dolaşıma sokulabiliyor.
Anladım. Metnin bu konudaki tespiti bu yüzden çok aydınlatıcı. Homeros dünyasında kimlik, temasın ön koşulu değil, sonucudur. Kimlik bir başlangıç değil, başarılı ve güvenli bir temasın sonunda ulaşılan bir sonuç. Bir saniye, bu anlatı meselesi kafamı karıştırdı. Misafir bir yandan dokunulmaz ve kutsal, çünkü yemek paylaşıldı. Ama bir yandan da ondan bilgi bekleniyor.
Hı hı.
Bu durum onu bir tür değerli mataya, hatta bir casusa dönüştürmez mi? Bu ilişkide bir gerilim yok mu?
Güzel soru.
Yani tamam, kimliğini öğrendik, adını biliyoruz. Peki misafirden ne bekleniyor? Sadece oturup yediği içtiğinin tadını mı çıkarması?
Kaynak metin misafirden beklenen asıl şeyin itaat değil, anlatı olduğunu söylüyor.
Evet.
Odysseus'a sürekli bize gördüklerini anlat, çünkü çok yer gezdin, çok insan tanıdın denmesi bir tesadüf olmasa gerek. Bu harika bir soru çünkü tam da sistemin dördüncü ve son ayağının ne kadar kritik olduğunu gösteriyor. Misafir sadece bir beden değil. Metnin tanımı çok şiirsel ve sosyolojik. Misafir hareketli hafızadır. Hareketli hafıza.
Daha modern bir benzetmeyle o dönemde misafir aslında yürüyen bir internet gibi.
Harika.
Yazının henüz yaygın olmadığı, bilginin kitlesel olarak dolaşıma sokulamadığı bir çağdayız. Toplumlar arası bilgi kitaplarla, mektuplarla değil, insan bedenleri aracılığıyla taşınıyor.
Doğru.
Misafir, gördüklerini, yaşadıklarını, duyduklarını anlatarak bir toplumdan diğerine hayati bilgiler aktarıyor. Hangi krallığın güçlendiğini, nerede kıtlık olduğunu, yeni ticaret yollarını, düşmanların planlarını. Tüm bu bilgiler onun anlatısıyla yayılıyor.
Yani bir casus değil.
Değil. Çünkü sistem karşılıklı. O bilgi getirir, karşılığında can güvenliği ve yeni bilgiler alır. O yaşayan bir ansiklopedi, yürüyen bir haber bülteni gibi. Anlatısıyla sadece bilgi aktarmaz, aynı zamanda yeni ittifakların da zeminini hazırlar.
Yürüyen internet. Bu tanım harika. O zaman tüm bu adımları birleştirelim. Eğer misafir karşılamanın özü iyi insan olmak değilse, bu karmaşık ve adeta bir dans koreografisi gibi işleyen protokolün asıl amacı ne?
Evet, büyük resimle.
Ve bu noktada Odyssea'daki o meşhur talipler yani Knumensteres aklıma geliyor. Penelope ile evlenmek için Odysseus'un sarayını işgal eden o yüzlerce adam. Onlar da sarayda yiyip içiyorlar. Yani protokolün ilk adımını bir nevi gerçekleştiriyorlar.
Evet, tüketiyorlar.
Ama misafir sayılmıyorlar ve sonunda hepsi Odysseus tarafından katlediliyor. Neden? Onların suçu neydi? Sistemin neresinde hata yapıyorlar?
İşte bu. Sistemin bütününü anlamak için kilit bir soru. Talipler sistemin bir parçasını alıp geri kalan her şeyi yok sayıyorlar. Evet, yiyorlar, içiyorlar, yani sadece tüketiyorlar.
Sadece tüketiyorlar.
Ama protokolün geri kalanını tamamen ihlal ediyorlar. Onlar bir bağ kurmuyorlar, hediye vermiyorlar, sadece alıyorlar. Bir anlatı taşımıyorlar, dış dünyadan hiçbir bilgi getirmiyorlar. Bilgi dolaşımına hiçbir katkıları yok. Sadece içerideki kaynakları tüketerek sistemi tıkıyorlar.
Anladım.
Bu yüzden onlarınki ahlaki bir ihlalden çok daha derin bir şey. Metnin tanımıyla bu bir sosyogonik suçtur.
Sosyogonik suç. Bu terimi biraz daha açalım. Yani toplumun doğuşunu, varoluşunu sağlayan kurallara karşı işlenen suç gibi bir anlama mı geliyor?
Aynen öyle. Yaptıkları şey ayıp ya da ahlaksızca olmaktan öte bir şey.
Aslında toplumun temel işletim sistemine virüs sokmak gibi.
Sistemi çökertiyorlar, kuralları en başından dinamitliyorlar. Toplumsal varoluşu mümkün kılan o hassas dolaşım sistemini sabote ediyorlar. Bu da bizi metnin nihai sonucuna getiriyor. Homeros'ta misafir karşılama, barışçıl bir iyi niyet öğretisi değil, toplumsal dolaşımı mümkün kılan, hayatı koruyan ve bilgiyi taşıyan sofistike bir sosyal teknolojidir.
Evet.
Taliplerin suçu da bu teknolojiyi kırmak, sistemi içeriden çökertmektir.
Anladım. Yani mesele kişisel erdemler değil, toplumsal yapının ayakta kalması. Bu bakış açısı her şeyi değiştiriyor.
Her şey ve anladığım kadarıyla incelediğimiz bu kaynak, yani Safa Kaçmaz'ın çalışması ve Sosyogoni YouTube kanalındaki sunumları da tam olarak bunu hedefliyor. Sadece ilginç alternatif bir yorum sunmak değil.
Çok daha fazlası.
Hmm.
İlyada'yı ve Homeros'u okuma biçimimizi temelden değiştirmek gibi bir iddiaları var.
Kesinlikle.
Metin bu konuda çok açık ve kendi pozisyonunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Bu analizlerin popülist, spekülatif ya da sansasyonel yorumlardan bilinçli olarak uzak durduğunu belirtiyor.
Hı hı.
Bunun yerine toplum bilimsel, metin temelli ve kuramsal bir çizgide ilerliyor. Yani bu yorumlar kişisel kanaatler ya da güncel olaylara dayalı benzetmeler değil, Safa Kaçmaz tarafından geliştirilen kurucu bir sosyogonik çerçeveyi esas alıyor.
Yani arkasında ciddi bir kuram var tabii. Hatta bu incelemenin yine kendisinin hazırlamakta olduğu Sosyogoni'ye Giriş adlı daha kapsamlı bir çalışmanın ilgili bölümlerine dayandığı bilgisi veriliyor. Amaçları da tam olarak söylediğin gibi İlyada'yı bir mit, bir masal ya da hayal ürünü olarak değil,
Gerçek bir toplumun gerçek ilişkilerini, hayatta kalma mekanizmalarını anlatan sosyogonik bir ana metin olarak yeniden düşünmeye imkan sağlamak. Bu da analizin arkasındaki ciddiyeti ve akademik temelini gösteriyor. O halde bugünkü derinlemesini incelememizin ana aha anını şöyle özetleyebiliriz sanırım. Antik Yunan misafirperverliği bize öğretildiği gibi basit bir nezaket kuralı değil, tehlikelerle dolu bir dünyada hayatta kalmak, düşmanlar arasında güvenli koridorlar açmak, ittifaklar kurmak ve en önemlisi bilgiyi yaymak için tasarlanmış inanılmaz derecede sofistike bir sosyal teknolojiydi.
Harika bir özet. Yemek, hediye, ad ve anlatı. Adımlarının her biri de bu teknolojinin vazgeçilmez, hayati birer parçasıydı.
Kesinlikle özet bu. Ve metnin kendi iddiasını nasıl konumlandırdığını da unutmamak gerek. Bu analizleri sunarken bundan sonra Homeros'ta misafirperverlik üzerine üretilecek her yorum bu sosyogonik çerçevede olacaktır gibi oldukça iddialı bir ifade kullanılıyor.
Bu çok güçlü bir iddia.
Çok güçlü. Bu yapılan analizin gücüne ve onun sadece bir yorum değil, temel bir paradigma değişikliği olduğuna dair güçlü bir inancı gösteriyor.
Sosyogoni kanalının kendisini bilimsel titizliği önceleyen, büyük bir düşünsel dönüşümü hedefleyen seçkin bir yayın platformu olarak gördüğü ve bu yayınların da izleyiciler tarafından kendi akademik ve entelektüel çalışmalarının bir parçası olarak ele alınmasını tavsiye ettiği belirtiliyor.
Evet.
Bu incelemeyi işte o büyük projenin bir parçası olarak görmeliyiz. Bu durum, bir analitik çerçevenin nasıl temel bir hakikat statüsü talep etmeye başladığına dair de güçlü bir örnek sunuyor.